Gidiyorum. Ben adaya doğru gidiyorum. Ben onları. Nathan. Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın. Ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin. Çok da umurumda. Evet, sorunun kaynağı da bu zaten. Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum? Kavgayı sen başlattın. Kitabımı geri vermiyordu ama. Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin. Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi? Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi? Mesele sadece kitap değildi. Neydi o halde? hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım. Ne yaparsam yapayım, kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki. शिव सिर्या <sighs> <laughs> <God is in. laughs> ああちょっかいが。 sessizce ve çaktırmadan. Ayaksi. Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi? Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum. <laughs> ne yapmamı istersiniz? Bence her şey ortada. <laughs> Ama ondan hala ümitliyim. Gerçeklerden kaçamazsınız. Bakın, he, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı? İyi geceler Peder. İyi geceler Rahibe Ketrin. No pencereye ulaşmam gerek. Hadi ama git artık rahibe. Vallahi bekledim. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısın? Geliyorum peder. Tamam, bekle biraz. öğrenmelisin. <laughs> tamam. Hey seni görmek güzel kardeşim. Hey bu da ne? Ciddi misin yine mi? Önemli bir şey değil. Belaya bulaşmayacağını söylemiştin. Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Ee? Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş. Hey, yapma sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin. Sen gülmezdin. Yaptığımı değil dediğimi yap. Ha. Hasta olacaksın. Pekala. Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar. Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim. Ne? Dışarıda. Hani beladan uzak duracaktı. Ama bu bir istisna. <laughs> Çok güzel abi. Hadi, hadi. Bana elini ver. Çok hafifsin. Daibeler seni beslemiyor mu? Ah. Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes? İncil okumasında. Evet. Onları hatırladım. Peder da alemde. O aralarındaki en iyi Hı. insan. Gelip bir merhaba de. Ah, suçluluk hissetmek istemiyorum. Hı. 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 Bu tarafa. Hı. Evet, Hı. gide yaklaşıyoruz. Ah, kolay oldu. Açık bırakmamışsın. Şey açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Ee, Boş versene yukarı yoldan gideceğiz. Yukarı yol mu? Sen peşimden gel. Şimdi seyret. Ah. Ve yukarı yoldan gidiyoruz. Bunu daha önce yaptın mı? Ee, bir iki defa. hadi, sıra sende. Peki sen neler yapıyorsun? Çoğunlukla çalışıyorum. O kızlarla hala çıkıyor musun? Kimle? Heh, Crystal, ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız. <laughs> tamam, cesaret etse... yoksa <laughs> zafer de yok. <laughs> oh, oh. Hey, kafaya takma, atlayabilirsin. Hadi Neytin. He. <laughs> <laughs> <Tuttum. Gülüyor> i̇şte abartmaya gerek yokmuş. Evet. Kenan andımız Hadi, edemezsin. Hadi bu taraftan, tam arkandayım. Bir, bir atlayış geliyor. Tamam. Tamam. Tam, tam ortasında. Yavaşça ve dikkatlice. <laughs> dikkat. günahtı. Hazır mısın Tarzan? Evet. Buyur öyleyse. ...kulesinden. hadi. Bu kadar yükseğe sıçrayamam. Peki hadi. Güzel manzara ha? Evet. <laughs> Fena değil. <laughs> Sen daha önce buraya çıkmış mıydın? Özellikle bu çatıya mı? Hayır ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi? Az çok değil. Burada bekle ve beni izle. Oh. başardın tabi. Hadi beni takip et. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan. Tamam. Hadi bakalım. Oh! Aman ah! tanrım <laughs> Aferin sana Nathan. Tamam. Hadi bakalım. Oh! <laughs> Tamamdır. aşağı. <Gülüyor> <Gülüyor> i̇şte bu kadar. Dışarıdayız. Peki <laughs> hala. Nasıl buldun? he Ha? <laughs> Vay 250 cc'lik mi aldın? 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır bu 500 cc ikiz motor. Hadi canım. Evet. Nereden çaldın? Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana. Ne? Sen böyle bir numarayı sadece... ...bir şeyi düzeltmek için yaparsın. Olması gerekenden fazla akıllısın, biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim, Nate. Maaşı iyi, bayağı iyi ama... ...şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor. Ne kadarlığını? Ee, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı? Yani beni ekiyorsun. Hadi ama, duygusallığa gerek yok. Sanki beni yetimhanede bıraktın, yetmiyormuş gibi. Söylesene bunu bana nasıl yaparsın? Dur biraz senin için yapıyorum. Para ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan ne? çıkınca... Ne birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen. Götüremem kendimi zor idare ediyorum. Ben de çalışırım. Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama... Tahmin bile edemezsin. Evet en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan bana güvenmelisin. Bu hiç adil değil. Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi? Evet. Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi ve sıradaki sürprizi bozacağım. Nedir? Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi alıcıyı izledim. Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse. Hayır, yemin ederim doğru. Nerede peki? Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki? Aslında çalmaya ya. Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi? Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim. O olayım. zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın? Hazırım tabii. Ah! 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 Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs> no, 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 it's not, it's not... Acabemos con esto. Oh, ah, eres puro cuento. Dale en la cara. <laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh? ¡Eliminado! <laughs>

No puedes conmigo. Derrota a ese gringo, amigo. Tú lo empezaste, pero yo. Una paliza. Esto es por meterte con nosotros. ¡Sí, Gustavo! Ahora sí, pendejo. Puedes hacerlo. ¿Te vas a arrepentir. Dale. Te voy a matar, con mi mierda. ¡Le voy a cerrar la bocota, gringo! ¡Chiquicene, ve! ¡Ya basta! ¡Rompele la cara! este lugar, todos! ¡Dale una pa' amigo! ¡No me veas! ¡Muéstrame! ¡Eh, mis cabos, ¿y tú qué? ¡Ah, le digo, un voy a matar, gringo, como mierda! Ey, no me mates! ¡Ya tienen que ir a ¡Te voy a tirar por el culo! ¡Solitaria! ¡Cállalo! ¡Te voy a estar esperando aquí, eh! Abre. Hadi, hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede? İçindesin zaten. <laughs> Tadını çıkar. Çıkarırım. Gracias. Sakino... ¡Ah! Samam, a Sakino! Por favor. No me digas que es el de nuevo. ¡Pulpa, pendejo! <coughs>